Geldi. Geldi lan. İzliyor Neco, karşına bak, karşına. İzliyor. Bak bak.
Çüş. Alsana.
Alıyorsun değil mi? Almıyorsun mu, alayım bak. Ahmet al Ahmet. Ahmet al. Ahmet alıyor mu almıyor mu? Bir daha al.
SS değil oğlum, video al video. Al video, oyun sonu gönder. Kesin al gönder ama bak.
Bak benim açık bak. 5 MB oldu. 6, 7.
Yuh. Bak bak bak. O 21 can.
Oyun kapattı.
Tamam vurun onu. Resteline biriniz. Biriniz rest atın.
Restleyin.
Ulan rest yat lan. La vallahi hiçbiriniz rest yapmıyorsunuz ya.
Ama basit kalacaksınız ya.
Aa var oğlum sonra.
Ya oha adama bak.
Çüş çüş çüş. Atla bir tane Ayhan Ayhan.
Benim şu an açık bak, açık bak bak bak. Bak harekete bak gölge başkan bak. Kütürt vurdu geçti. Çok güzel oldu.
Tam oyun sonu desteği gönder. Gölge baş, gölge nasıl kullanılan gölge başkan. Hile kullanımı yaz.
Şeye at Ahmet.
2-3 gün sonra
Ahmet. Şeye at. YouTube at, onun linkini deste at. Yoksa video yollamıyor.
YouTube'u nasıl açacağım?
geldi.
Hesabı
Resettirmeyin gölge başkanı. Bas bas bas. Ya resettirme şunu diyorum ya.
geçti.
Ya amına kodum bu.
26'ya 6.
Çık ya çık. Odadan direkt çık, hiçbir şey yapma, çık. Çık odadan.
Toplam giriş sayımız 6.